Arkaya. Çamur etmeden arkaya. Vay benim canım. Şey Celal. Valla bizim evde yok. Var mı başka hocam?
Var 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 yine var. Arkadaşlar, şu anda Güllüdere köyünden yardımlarımızı topladık. Afet bölgesinde ihtiyaç olan yorgan, yatak, çarşaf, battaniye bu gibi konularda bize gelen haberlere göre biz de köyümüzün halkından bunları sağ olsunlar. Allah razı olsun herkesten. Kardeşlerimize bir nebze olsun yardım edebilmek için elimizde imkanlarımız dahilinde bunları Aşkale Belediyesi'nin vasıtasıyla biz bunları deprem bölgesine göndereceğiz. Bundan daha evvel yine gönderdik. O da Ülkü Ocakları vasıtasıyla gönderdik. Geldiler arkadaşlar, topladılar. Bir daha olsa bir daha göndereceğiz. Her ne ihtiyaçları varsa bizim ihtiyaçlarımız. Şu anda onlar da bizim gibi karın altında, biz bunu zamanında yaşadık. Onun için Allah böyle bir acıyı bir daha milletimize göstermesin.